Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Şimdi sizlere yeni bir işlem anlatacağım. Delirtme büyüsü. İnsanları delirtmek için bazen büyü yaparlar ve bu yaptıkları büyü etkili olursa karşıdaki insan psikolojik olarak çok olumsuz şekilde etkilenir ve farklı farklı hareketler yapar. Bu tür şeyler hissediyorsanız üzerinize, şimdi bunun için size temizleme, arınma işlemini anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptığınızda 20-25 gün içinde üzerinizdeki olumsuz etkinin hepsi kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Yukarıda adresimiz yazıyor Ercüment Hocam. Ve hepinize ücretsiz bakımı yapıyorum. Sıkıntı problem neyse ona göre size yardımcı olmaya çalışıyorum. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşmak. Allah'a emanet olun. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim. Bugün sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için olan işlemi yapacağız. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterir ve bu kişinin sizden uzaklaşmasını sağlar. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Buraya da arkadaşınkini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında herhangi bir yere toprağa gömüyorsun ve bu kişi bir daha size yaklaşmaz. Tamamıyla uzaklaşır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından gel. Hocam ben bu yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum. Önce görelim, ona şekilde adamla konuş çünkü farklı bir şeyler yapabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsun. Bekliyorum.